Robot Süpürge Tamir Merkezi'nden herkese merhaba. iki ile dört yıl içerisinde robot süpürgelerin pilleri artık işlevini yitirmektedir. Pil konusu çok önemlidir. Özellikle son zamanlarda robot süpürge yangın haberlerinin artması ile bu konuyla ilgili bir video hazırlama gereği duydum. İnternette yer alan birçok muadil piller maalesef cihaza uygun olmayan B M S anakart ile yapıldığı için balanssızdır ve bazen doğru akımı sağlamadığı için çok ısınır ve batarya yanmalarına, anakart arızalarına ve hızlı şekilde pil arızasına sebep olur. Biz özellikle müşterilerimize fiyat verirken muadil ve orijinal B M S anakartı ile yapılmış, kaliteli piller kullanılmış, batarya olmak üzere iki farklı öneride bulunuyoruz. Müşteri hangisini tercih edersen onu kullanıyoruz. Nasıl pil yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz bunu görmeniz için video hazırladık. Videoda da gördüğünüz gibi dikkatli şekilde tüm nikel şerit puntaları yapıyor ve kesinlikle artı kutbu ile eksi kutbunun kesiştiği yere yanmaz bant kullanıyoruz. Karbon kağıtlar ile de yalıtımı yapıp en son yalıtım işlemini de gerçekleştirerek sıvı temasında etkilenmemesini sağlıyoruz. Pil kısmı en hassas olunması gereken, ihmal edilmemesi gereken husustur. Kaliteli malzeme ve işçilik ile hazırlanmalıdır. Sizlerin de pil ihtiyaçları için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bu tarz bilgilendirici videoların devamı için videomuzu beğenip abone olursanız sevinirim. Robot Süpürge Tamir Merkezi, kalitenin adresi.